Selam herkese, PİMAT 1'e hoş geldiniz. İkinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler konusuna başlıyoruz. Bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve beğendiğiniz videoların altına beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Hazırsanız başlayalım. Eşitsizlik çözerken genel olarak nelere dikkat etmeliyiz? Şimdi çarpım veya bölüm şeklinde olabilir ifadeler. Onun için çarpanın ya da bölenin köklerini ayrı ayrı bulacağız. Sonra bulduğumuz bu kökleri tabloda küçükten büyüğe doğru yerleştireceğiz. <clears throat> Eğer her bir çarpanı sıfır yapan değerlerden aynı olanların sayısı tek sayı ise buna tek katlı kök olarak işlem yapacağız. Çift sayı ise yani 2, 4, 6 gibi ise buna da çift katlı kök olarak işlem yapacağız. Şimdi işareti belirlerken de pay ve paydada bulunan bütün çarpanların en büyük dereceli terimlerinin işaretlerine bakacağız. Bunları çarpacağız ve sonuçta eşitsizin işaretini belirleyeceğiz. Yani şöyle düşünün. Mesela fx çarpı gx küçük ya da büyük fark etmez, eşit, küçük eşit 0 <clears throat> veya fx çarpı gx bölü hx büyük eşit 0. Yani çarpım durumunda veya bölüm durumunda hiç fark etmez. Ayrı ayrı köklerini buluyorum. Küçükten büyüğe doğru tabloda sıralıyorum. Birden fazlasında aynı kök varsa, tek sayı kadarsa bu köklerin sayısı tek katlı kök muamelesi yapıyorum. Çift sayı kadarsa da çift katlı kök muamelesi yapıyorum. Sonra ne yapıyorum? Bunların ayrı ayrı işaretlerine bakıyorum. Fx, gx, x ya da sadece fx ile gx'in işaretlerini belirleyip bu işaretleri çarpıyorum. Devamı en sağdan başlayıp ortak işaretle köklere geldikçe işaret değiştiriyorum. Sadece çift katlı köklerin sağında ve solunda işaret değiştirmeyeceğimizi unutmayın. Bu çok önemli. Bir de paydayı sıfır yapan değer fonksiyonu tanımsız yaptığı için bunu da çözüm kümesine almayacağız. Bunu da unutmayalım bakalım. Bakın eşitsizliğin çözüm kümesini istiyor. Ne demiştik biz? Bölüm durumunda ise kesirli ise pay ve paydanın ayrı ayrı köklerini buluyorum. Yani x eksi 2'yi 0'a eşitledim. X'i buldum buradan. X artı 3'ü 0'a eşitledim. Buradan da x'i buldum. Şimdi işaret tablosu yapacağım. Bunları bulduğum kökleri küçükten büyüğe sıralayacağım.
Eksi sonsuz artı sonsuz aralığında sıralıyorum bunları. Eksi 3 ve 2. Şimdi eşitsizliğimde eşitlik olmadığı için içlerini şöyle boş bırakıyorum. Şimdi işaretini belirleyeceğim. Ne dedim biraz önce? Dedim ki payın işareti nedir? Artı. Paydanın işareti artı. Çarpıyorsunuz, işaretleri çarpıyorsunuz veya bölebilirsiniz de fark etmez. O zaman neyle başlıyorum? Ben artı ile başlıyorum. Artı ile başladım, köke geldim, işaret değiştirdim, eksi, köke geldim, işaret değiştirdim, artı. Nereye istiyorum? Sıfırdan küçük olan yerleri, yani negatif yerleri. İşte burası benim çözüm kümem olacak. Eksi 3, 2 aralığı bunun çözüm kümesi olmuş olacak. Gene aynı şeyi yapacağım. Kesir durumunda ise pay ve paydanın ayrı ayrı köklerini buluyorum. X kare eksi 4 eşittir 0, x kare eşittir 4, x buradan artı eksi 2 olur. 1 eksi x kare eşittir 0, x kare eşittir 1, x de eşittir buradan artı eksi 1. Şimdi tablomda bunları küçükten büyüğe doğru sıralayacağım köklerimi. Eksi sonsuz artı sonsuz aralığında köklerimi sıralıyorum. Eksi 2, eksi 1, 1 ve 2. Burada çocuklar paydayı sıfır yapan değer, bakın paydayı sıfır yapan değer artı eksi 1 olduğu için bu çözüm kümesine alamayacağım. Tanımsız yapıyor. Artı 1 ve eksi 1'i tanımsız olduğunu şöyle belirliyorum. Bu kökleri alamayacağım. <clears throat> Şimdi payı sıfır yapan değerler 2 ve eksi 2 idi. Şimdi eşitsizliğimde eşitlik olduğu için bunların içlerini dolduruyorum. 2 ve eksi 2'nin. Neden eksi 1 ile 1'in içini doldurmadım? Çünkü eksi 1 ve 1 için payda 0 oluyor. Yani fonksiyon tanımsız oluyor o yüzden. Şimdi işaret belirleyeceğim. İşaret belirlerken ne dedim? Payın işareti, x karenin işareti artı, paydanın işareti eksi. Artı ile eksiyi çarparsanız da ne olur? Eksi olur. Demek ki eksiyle başlıyorum. Eksi, artı, eksi, artı, eksi. Nereye alacağım? Sıfırdan büyük olan yeri. Şöyle. Şunları da şöyle kırmızı yapalım. Çözüm kümemizi yazalım. O zaman çözüm kümem eksi 2 1 aralığıyla 1 2 aralığı. Eksi 2 dahil, eksi 1 dahil değil, pardon. Dahil değil deyip kapalı aralık yaptım.
Eksi 1 birleşim 1, 2 aralığı olarak yazabiliriz. Yani baktığınız zaman eksi 2, eksi 1 ve 1, 2 aralığı olarak yazdık. Yani gene kesirli bir ifade ver. Ben ne yapacağım? Pay ve paydanın ayrı ayrı köklerini bulacağım. Sonra o kökleri tabloda küçükten büyüğe sıralayacağım. Bulalım bakalım. X kare eksi 5x artı 4 eşittir 0. Çarpanlara ayıralım. Eksi 4, eksi 5 çarpar, eksi 1 pardon. Çarparsak artı 4, toplarsak eksi 5 verir. Yani kökün bir tanesi 4 ve bir tanesi 1 olacak. Tamam. Diğerini bulalım. X kare eksi 6x eksi 7 eşittir 0. Bu da eksi 7 ile artı 1 olarak alırsak, çarparsak eksi 7, toplarsak eksi 6'yı verir. Yani bunun kökün bir tanesi 7 ve bir tanesi eksi 1. Şimdi tablomu yapıp bu kökleri küçükten büyüğe sıralayacağım. X kare eksi 5x artı 4 bölü x kare eksi 6x eksi 7 küçük eşit 0 eşitsizliğinde. Eksi sonsuz artı sonsuz arasında kökleri sıralıyorum. En küçük köküm eksi 1. Sonra 1, sonra 4, sonra da 7. Şimdi paydayı 0 yapan değerler neydi? Ne buldum ben onları? 7 ve eksi 1 buldum. 7 ile eksi 1 tanımsız yapıyor. Şöyle çift çizgiyle gösteriyorum. Bunları çözüm kümeme almayacağım. Diğerleri 1 ve 4'tü. Şimdi 1 ve 4'ün içini dolduracağım. Neden dolduruyorum? Çünkü eşitsizlikte eşitlik var. Yani bunlar da dahil, kökler dahil. Doldurdum. Eksi 1 ile 7'yi neden doldurmadım? Paydayı 0 yapıyor. Yani fonksiyon tanımsız oluyor. Şimdi işaretini belirliyorum. X karenin işareti artı, paydadaki x karenin işareti de artı. Dolayısıyla artının artıya bölümü artı ya da artı ile artının çarpımı da diyebilirsiniz. Artı ile başladım. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Nereye alacağım? Sıfırdan küçük olan yerleri. Yani negatif yerleri tarıyorum şöyle. Yani şurası ve şurası, şu iki aralık benim çözüm kümemi oluşturacak. Eksi 1, 1 aralığı, 1 kapalı, eksi 1 açık, birleşim, 4, 7 aralığı, 4 kapalı, 7 açık. Bu da benim çözüm kümem olmuş olacak.
Evet, bu defa hem çarpım hem bölüm şeklinde bir ifade var. Fark etmez. Gene aynı şeyi yapıyorum. Payı ve paydayı sıfıra eşitleyip köklerini buluyorum ayrı ayrı. Eksi x artı 1 çarpı x kare eksi 3x artı 2 eşittir 0. Önce bunun bir çözümünü bulalım. Bir çarpma işlemi sonucu sıfırsa çarpanlardan en az biri sıfırdır. Ya bu sıfırdır ya da bu sıfırdır. Şimdi bu sıfırsa x'in değeri nedir? Eksi x artı 1 sıfırsa x'in değeri 1'dir. Eğer bu sıfırsa eşitleyelim sıfıra. Tabii burada ikinci dereceden bir denklem var bir daha. Çarpanlara ayırırım. Eksi 2, eksi 1 çarparsak artı 2 toplarsak eksi 3. Dolayısıyla buradan kökün bir tanesi 1 gelir, bir tanesi de 2 gelir. Şimdi bir de diğerini yapalım. Yani paydayı. X çarpı x kare eksi 9 eşittir 0. Gene aynı şeyi söylüyorum. Bu bir çarpma işlemi sonucu sıfırsa çarpanlardan en az biri sıfırdır. Ya bu sıfırdır, yani x eşittir 0 ya da burası sıfırdır. X kare eksi 9 sıfır eşit olur. Bu durumda x kare artı 9 olur. X ya 3 olur ya da x eksi 3 olur. Şimdi kökleri küçükten büyüğe sıralayalım. Ama burada bir şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Ben şöyle bir tabloyu yapayım. Siz de bu arada düşünürsünüz. Eksi x artı 1 çarpı x kare eksi 3x artı 2 bölü x çarpı x kare eksi 9. Eşitsizliğim buydu. Küçük eşit 0. Şimdi eksi sonsuz artı sonsuz aralığında bunları kökleri yerleştireceğim. Burada bir şeye dikkat etmem lazım. Demiştik ki pay ve paydanın ya da çarpanlardan ayrı ayrı kökleri bulduğunuzda aynı kökler bulursanız bulduğunuz kökler çift sayı kadarsa buna çift katlı kök uygularız demiştik. Burada da aynı şeyi yapıyorum ben. X eşittir 1 burada çift katlı kök oluyor. Bakın iki tane 1 var çünkü. Sonra bir 2'm var, bir 3'üm var, bir de eksi 3'üm var. Yani köklerim neler oldu? 1, 2, 3, eksi 3. Küçükten büyüğe yerleştiriyorum. En küçüğüm eksi 3. Sonra 1, sonra 2, sonra 3. Şimdi 1'in çift katlı olduğunu söyledik. Hemen gösteriyorum. 1'in çift katlı kök. Paydayı sıfır yapan değerleri ne yapıyordum? Tanım kümesine, pardon, çözüm kümesine almıyordum. Neyi sıfır yaptı? Paydayı sıfır yapan değerler neydi? 3 ile eksi 3. 3 ve eksi 3'ün bu fonksiyonu, yani bu eşitsizliği tanımsız yapacağını belirledim. Bunları almayacağım.
Bir de 2 var köküm. Şimdi eşitsizlikte eşitlik olduğu için içlerini dolduracağım bunların. Ama eksi 3 ile 3'ün içini doldurmayacağım. Çünkü o paydayı 0 yapıyor. Neyi atladık bir de? Bir tane unuttum. X eşittir 0'ı unuttuk. Hemen onu da ekleyelim. Şurayı bir düzenleyeyim çünkü karışacak. Şöyle yapalım. Tekrardan yazalım. Eksi 3, 0, 1, 2 ve 3 yapalım. Tamam. Şimdi burada 1'in çift katlı olduğunu söylemiştik. Hemen yapıyorum. 3 ile eksi 3 dedik ki paydayı 0 yapıyor. Yani tanımsız. Sıfırımız var ve 2'miz var. Şimdi eşitsizlikte eşitlik olduğu için içlerini doldurmam gerekiyordu ama hepsini doldurmuyorum. Hangilerini doldurmayacağım? Paydayı 0 yapanları. Yani 0'ı doldurmayacağım. Eksi 3'ü ve 3'ü doldurmayacağım. Neyi dolduracağım? 1'i dolduracağım. Bir de 2'yi dolduracağım. Tamam. Şimdi işarete bakıyorum. Bakın işarete nasıl bakıyorum. Şimdi birinci, bunun işareti eksi. Bunun işareti artı. En büyük dereceli terime bakıyorsunuz. Bunun işareti artı, bunun işareti artı. Yukarıyı çarptım, eksi. Aşağıyı çarptım, artı. Eksinin artıya bölümü eksi. Ne ile başlıyorum? Eksi ile başlıyorum. Bir de şunu unutmayacağız. Çift katlı köklerin sağında solunda işaret değiştirmeyeceğim. Eksiyle başladım. Eksi, artı, eksi. Şimdi değiştirmiyorum çünkü burada çift kat var. Eksiyle devam ettim. Artı, eksi. Nereye alacağım? Sıfırdan küçük olan yerleri, yani eksili yerleri alacağım. Şöyle tarıyorum. Şimdi çözüm kümesi olarak yazmaya çalışırsak nasıl yazacağız? Bakın burasını nasıl yazarım? Eksi sonsuz, eksi 3 aralığı, ikisi de dahil değil. Burayı nasıl yazarım? Bir de dahil burada. Dolayısıyla şurayı nasıl yazarım? 0, 2 aralığı, 2 dahil, 0 değil. Ve şurayı nasıl yazarım? 3, sonsuz aralığı, 3 de dahil değil. Bu üçünün birleşimi de benim çözüm kümemi vermiş olur. Şimdi eşitsizlikleri çözerken mutlaka büyüktür, küçüktür, sıfır şekline getirin dedik. Çünkü biz işareti neye göre karar veriyoruz? Sıfırdan büyükse pozitif, sıfırdan küçükse negatif.
O yüzden burada yani mesela eksi 2'den büyük her sayı için negatif ya da pozitif diye yorum yapamayız. Negatif de olabilir, pozitif de olabilir. Onun için mutlaka sıfırdan büyük ya da küçük şekline getirmemiz lazım. Ben de bunu düzenleyeceğim önce. 1 bölü x eksi 1 büyüktür 2. 2'yi bu tarafa atıyorum. 1 bölü x eksi 1 eksi 2 büyüktür 0. Şimdi paydayı eşitleyeceğim ve böylece istediğim formata getirmiş olacağım. 1 eksi 2 çarpı x eksi 1 bölü x eksi 1 büyüktür 0. Şimdi şurayı bir düzenleyelim. Şöyle açalım. 1 eksi 2x artı 2 bölü x eksi 1 büyüktür 0. Bir daha düzenlersek ne olur burası? 3 eksi 2x bölü x eksi 1 büyüktür 0 olur. Tamam, benim eşitsizliğim istediğim formata geldi. Şimdi bunun pay ve paydasını 0 yapan değerleri bulacağım. Sonra bunları tabloda küçükten büyüğe sıralayacağım. Sonra da işaretini inceleyeceğim. Hemen önce değerleri bulalım. 3 eksi 2x 0'a eşit ise x buradan ne olur? 3 bölü 2 olur. X eksi 1 0'a eşitse de x buradan 1 olur. Şöyle yapalım. Şimdi iki tane kökümüz var bakın. 3 bölü 2 ve 1. Tablo yapıp bunları sıralayalım bakalım. Eşitsizliğimiz en son elde ettiğimiz eşitsizliğimiz bizim için önemli. Yani 3 eksi 2x en son düzenlenmiş hali bu çünkü. X eksi 1 büyüktür 0. Bunu kullanacağız. Şimdi eksi sonsuz artı sonsuz aralığında kökleri küçükten büyüğe yazdım. 1, 3 bölü 2. Şimdi ikisini de içini boş bırakacağım. Neden? Çünkü eşitsizliğimde eşitlik yok. Şimdi işaretine bakıyorum. Bakın payın işaretine bakarsanız en büyük dereceli terim burada x. İşareti nedir onun? Eksi. Paydanın işareti x, işareti artı. Eksinin artıya bölümü eksi. Eksiyle başlıyorum. Eksi, artı, eksi. Nereye alacağım? Sıfırdan büyük yeri, yani pozitif yeri. O zaman çözüm kümem ne olacak? 1 ile 3 bölü 2 aralığı olacak. Yani açık aralığı 1, 3 bölü 2 açık aralığı. Evet, gene öncelik eşitsizliğimi büyüktür, küçüktür, sıfır şeklinde yazmam gerekiyor. Bu çok önemli. Yoksa yaptığınız işlemler yanlış çıkar. Çünkü eşitsizliklerde sadeleştirmeler yapılmaz. Kök kaybolur. O yüzden hepsini bir tarafa getirip büyüktür, küçüktür, sıfır şeklinde yazmaya çalışacaksınız. Ben de öyle yapıyorum. X kare artı 3x bölü x kare eksi 1. 1'i attım bu tarafa, eksi 1 büyüktür 0. Şimdi payda eşitliyorum.
X kare artı 3x. Bunu da çarparak yazayım. Eksi 1 ile çarpıyorsunuz. Eksi x kare artı 1 olur. Bölü x kare eksi 1 büyüktür 0. Düzenleyelim. Şimdi eksi x kare artı x kare birbirini götürdü. Yukarıda ne kaldı? 3x artı 1. Aşağıda x kare eksi 1 büyüktür 0. İşte benim eşitsizliğim bu. Artık buna bakmıyorum ben. Bu beni ilgilendirmiyor. Olması gereken hale getirdim. Şimdi ne yapacağım? Pay ve paydanın, şuraya yazayım. Pay ve paydanın köklerini bulacağım. Yani sıfıra eşitleyip buradan birer x değerleri bulacağım. Eşitliyorum. 3x artı 1'i sıfıra eşitlersem 3x eksi 1'e eşit. X de buradan eksi 1 bölü 3 olur. X kare eksi 1'i sıfıra eşitlersek x kare eşittir 1. X buradan ya 1 olur ya da eksi 1 olur. Tamam, kökleri de bulduk. Şimdi tablomuzu yapabiliriz. Büyüktür 0. Şuna bakıyorum bakın. Şimdi eksi sonsuz artı sonsuz aralığında köklerimi sıralıyorum. Nedir en küçük köküm? Eksi 1. Sonra eksi 1 bölü 3. Sonra bir de birim var. Şimdi kesirli bir ifade ve 1 ile eksi 1 paydayı 0 yapıyor. Yani tanımsız yapıyor. O yüzden eksi 1 ile 1'in çözüm kümemi almayacağım. Tanımsız yaptığını gösterdim. Çift çizgi çizdim. Eksi 1 bölü 3 için öyle bir şey söz konusu değil. Şimdi eşitsizliğimde eşitlik olmadığı için hiçbirinin içini doldurmuyorum zaten. Şimdi işarete bakacağım. Paydaki en büyük terim x, onun işareti artı. Payda da x kare var, onun işareti artı. Artıyı artıya böldüm, artı. Artıyla başladım. Artı, eksi, artı, eksi. Nereye alacağım? Sıfırdan büyük olan yeri, yani pozitif yerleri alıyorum. İşte bunlar benim çözüm kümem olacak. Şimdi ne olacak yani? Eksi 1, eksi 1 bölü 3 aralığı, birleşim 1 sonsuz aralığı. Evet, önce eşitsizliğimizi bir küçüktür büyüktür 0 şekline getirelim. Hepsini bir tarafa topluyorum. X bölü x kare eksi 4 eksi 1 bölü x artı 2 küçük eşittir 0. Şimdi burada payda eşitleyeceğim. X kare eksi 4. Buna da x eksi 2 ile çarparsam burası da x kare eksi 4 olur. Veya x kare eksi 4'ün iki kare farkını şeklinde düşünürseniz oradan da görebilirsiniz. Şimdi ortak paydamız ne olacak? X kare eksi 4 olacak. X eksi 1 çarpı x eksi 2 şöyle yazayım. Nereden geldiğini işaretine dikkat edin. Şimdi ortak paydamız x kare eksi 4 demiştik. Bunu da dağıtarak yazıyorum. Eksi x eksi eksi artı 2 küçük eşit 0. Dolayısıyla şunlar da gitti. Sorumuz şöyle oldu. Şuraya yazalım. 2 bölü x kare eksi 4 küçük eşit 0. Şimdi benim eşitsizliğim bu artık. Yani ben bununla ilgilenmiyorum. Bitti. Ben buna bakacağım. Buna göre işaretleri belirleyeceğim. Tabloyu buna göre yapacağım. Çözüm kümem buna göre olacak. Şimdi ne demiştik? Pay ve paydanın ayrı ayrı kökünü buluruz. Zaten pay kısmında bir bilinmeyen yok. Dolayısıyla sadece paydayı sıfıra eşitliyorum. X kare eşittir 4. X buradan ya 2 olur ya da eksi 2 olur. Yalnız hem 2 hem eksi 2 yani paydayı sıfır yapan değeri çözüm kümesine almayacağım. Çünkü tanımsız yapıyor paydayı sıfır yapan değerler. Şimdi eksi sonsuz artı sonsuz aralığında köklerimi küçükten büyüğe sıralıyorum. Eksi 2 ve 2. Şimdi bunların tanımsız yaptığını şöyle gösterelim. Evet. Şimdi işarete bakalım. Burada şöyle düşünebilirsiniz. X'leri 0 varmış gibi düşünebilirsiniz. Yani buranın işareti pozitif. Burada en büyük dereceli terimin x kare. Bunun da işareti pozitif. Artının artıya bölümü artı. Artı ile başladım. Artı, eksi, artı. Şimdi içlerini doldurmadım çünkü bunlar paydayı sıfır yapıyor. Peki sıfırdan küçük yerleri aradığı, istediği için bizden şurayı alıyorum. Yani çözüm kümem ne olacak? Eksi 2, 2 aralığı olmuş olacak. Yine aynı şeyi yapıyorum. Hepsini bir tarafa geçirip büyüktür, büyük eşittir 0 şekline getireceğim. X kare bölü 6 eksi x eksi 1 büyük eşit 0. Payda eşitliyorum. Şimdi ortak paydam ne oldu? 6 eksi x oldu. X kare eksi 1 çarpı 6 eksi x. Şöyle yazayım. Görün. Şimdi bunu dağıtacağım. Paydam 6 eksi x. X kare eksi 6 artı x oldu. Büyük eşit 0. Tamam. Şimdi ben artık bu eşitsizliğin çözüm kümesini bulacağım. Bu benim için bitmiştir. Buna bakmıyorum artık. Şimdi ne yapıyorduk? Pay ve paydayı ayrı ayrı sıfıra eşitleyip kökleri buluyorduk. Ben de öyle yapıyorum. X kare artı x eksi 6 eşittir 0. Hemen çarpımları eksi 6 toplamları artı 1 olan artı 3 ile eksi 2. Yani kökün bir tanesi 3, eksi 3 olacak. Bir tanesi 2 olacak. Ve paydayı sıfıra eşitlediğimizde buradan da kökü 6 olarak buluruz. Şimdi tablo yapacağım. Bunları yerleştireceğim.
Eksi sonsuz artı sonsuz aralığında köklerimi sıralıyorum. En küçük köküm eksi 3, sonra 2, sonra da 6 var. Şimdi paydayı 0 yapan tanımsız yapıyordu. O yüzden bunu hemen belirleyeyim. 6 paydayı 0 yapıyor. Bunu bir kere hiçbir zaman çözüm kümeme almayacağım. 2 var, eksi 3 var. Şimdi eşitsizlikte eşitlik olduğu için bakın burada bunların içini dolduruyorum. Tabii ki paydayı 0 yapanın içini doldurmuyorum. Çünkü tanımsız yapıyor fonksiyonu. Doldurdum. İşaretini belirleyelim hemen. Şimdi payın işareti artı, x karenin işareti artı. Payda da x'in işareti eksi, artının eksiye bölümü eksi, eksiyle başlıyorum. Eksi, artı, eksi, artı. Nereye alacağım? Sıfırdan büyük yerleri, bir de sıfırı, yani pozitif yerleri işaretledim. Tamam. Şurası bir de burası benim çözüm kümem. Yani eksi sonsuz, eksi 3 aralığı, birleşim, 2, 6 aralığı benim çözüm kümem olmuş oluyor. Yani ne oluyor? B seçeneği.